Sana dedim, burada istenmiyorsun. Hiçbir yerde istenmiyorsun. Şimdi siktir git barımdan.
Sen bir kadeh daha koy, ben giderim.
Kıllı fıstık, hemen benimle gelmen gerekiyor.
Bakın hanımefendi, ilgilenmiyorum.
Tamam peki, yalnız benim vaktim kıymetli yani. Hadi day day, hadi bak.
Hey hey.
Oo, pençelerde sertleşme sorunu. 40 yaş üstü Wolverine'lerde çok yaygın bu.
Oğlum bak git.
O siktiğimin nefesini alnından almak istemiyorsan sen onu bir daha düşün aslan. Değer verdiğim ne varsa kaybetmek üzereyim ben.
Çok da sikimdeydi.
Dünyanın içine sıçılırken de böyle mi demiştin?
Bir daha de.
Bu Wolverine tüm dünyasını yüzüstü bıraktı.
Ya sen sıkıntını anlatacak mı yoksa flashback sahnesi falan mı yapmalı?
Ya bir siktir git.
Temmuz'da.
Ya ben bugüne kadar dünyalar mı kurtardım? Ama sen yaparsın.
İnan bana, ben kahraman değilim.
Ya sen X-Men'din. En iyi X-Men'din. Yalnız var ya şu an sırılsıklam oldum.
Bir araya gelmek
Erkekler çok aptal.
gibisi yoktur.
Ya sikeceğim, ben ne diyorum? Büyük ağır çekim aksiyon sahnesi. Öldün mü kaldın mı meşhur? Hadi içinden geçelim.
Hadi içinden geçelim.
Budur be!
Marvel'dan Deadpool ve Wolverine.
Kokain çekelim mi?
Hey! Kokain, Feige'nin bahsetmeyin dediği tek şey be.
Burun açıcı desek olur mu?
Bütün argoları biliyorlar, liste yapmışlar.
Şans tozu da mı?
Disko tozu bile.
Beyaz tende mi?
Hatta Forrest kalk.
Kardan adam yapalım mı?
Evet. Ama yasak.
26 Temmuz'da sinemalarda.